Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Last Day on Earth oynayacağız. Arkadaşlar Hamit ve Eragon'un yapmış olduğu çekilişten premium'u ben kazandım, şans eseri. Normalde oyunlara para harcamaya çok sıcak bakmıyorum ama bu şekilde olduğu için hem de sizlere göstermek adına premium'u aldım. Şu anda güzel bir görev yapacağım. İlginç bir görev. Onu yaptıktan sonra premium'u sizlerle birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. Önce görevimizi göstermek istiyorum. Bu arada günlük görevleri Instagram sayfamdan paylaşıyorum. Hepsini Türkçe olarak, haftalık görevleri haftalık olarak YouTube'dan paylaşıyorum. Birkaç gün sonra da Instagram'a atıyorum. Aynı zamanda premium görevleri de Instagram üzerinden paylaşıyorum. Ee, bu Chuck'ın ve Harry'nin görevlerini dahi kaç parça alabiliyor, işte kaç parça götürebiliyorsunuz, kaç puan toplayabiliyorsunuz, onları bile paylaştım. Instagram bu aralarda, bu aralar aktif kullanırsanız eğer, ilgilenirseniz oradan da görevlerinizi kolayca yapabilirsiniz. Boş yere enerji harcamadan bir an önce ödüllere sahip olabilirsiniz. Instagram'a açıklamalar kısmına link olarak bırakacağım. Mutlaka takip edin arkadaşlar. Bugünkü ilginç görevimiz Townlands'ta Raider'lara iki yüz can götür. Yalnız motorla götürmemizi istiyor. Yani herhangi bir silah kullanmamamızı, e, onun yerine motorla bu işi çözmemizi istiyor. Biz de motorla çözeceğiz. Sizlere göstermek için e, ben de bu görevi beklettim arkadaşlar. Şöyle hızlıca gidelim. Bu arada diğer görevleri de söyleyeyim. E, yirmi tane ot toplamamızı istiyor. Aynı zamanda beş tane floater bloater e, kesmemizi istiyor. Yalnız bunu maket kullanarak yapmamızı istiyor. Onu da yapabilirsiniz. Bunker eğer açıksa şu anda, e, yani iki gün temizlememişseniz eğer ilk katta bu görevi kolayca yapabilirsiniz. Orada bayağı bir vardı. Ben orada yaptım bugün. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu arada floater bloater görevi premium olanlar için geçerli. Şuradan e, bu arada ben burayı temizledim. Şu şekilde temizledim. Şu ilk binadan girdim arkadaşlar. Bizim e, dostların olduğu binadan girdim. E, alt katı temizledim. Üst katı temizlemedim. Üst katı motorla temizleriz diye. O yüzden şimdi buraya direkt gideceğim. Bu arada enerjimiz de iki yüz oldu arkadaşlar. E, evde kal etkinliği olarak Last Day on Earth, Last Day on Earth de bu koronavirüsünden dolayı etkilenmemiz adına evde kalmamız için bizlere iki yüz enerji verdi. Artık daha az, daha fazla oyunda vakit geçirip daha az dışarıya çıkma isteği, daha az canınız sıkılacağını düşünüyorum. Bu da bir yönden iyi oldu. Bu arada sektör kısmında da aynı şekilde iki yüz enerjimiz var arkadaşlar. Bir de şu yakıt olayını çözseler değil mi? Biraz da yakıt verseler mükemmel olurdu. Şöyle bir bakalım motorla nasıl yapacağız bu görevi. Ee, gerçekten e, farklı bir görev olmuş. iki yüz can, iki tane adamı bu şekilde öldürmem lazım. Umarım ellerinde sopa vardır. Yani o biraz riskli olabilir diye düşünüyorum. Hızlı gelmek lazım abi. Aynen. Şuradan hızlıca gelip ilkini öldüreceğim. İlki şurada zaten. Maalesef ilk atak çok olmadı. Şöyle yapalım. Bayağı da can götürüyorlar ha. Kaçacağım. Motorda bir de bu can basamama olayı gerçekten kötü olmuş.
Şundan biraz kaçıp tekrar gelmem gerekiyor. Abi bu görev gerçekten zor ya. Tabancasını bitirerek, evet siz de bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Biraz e, bandaj falan kullanmanız gerekiyor ama tabancasının şu anda cephanesi bitti. E, şimdi alacağım. on vuruyor bu arada. Hep mi böyle olacak? Daha hızlı olursam böyle tekte indiremez miyim? Yani bir anda ben aslında P U B G gibi düşünmüştüm. Arkadaşlar girdim. E, ilk adam tabancalıydı. Motorda cam basamadığım için benim için biraz problem oldu. O yüzden biraz tabancasının mermisinin, cephanesinin bitmesini bekledim. Şu anda yumrukla beni içeride bekliyor. Bu arada motor on vuruyor. E, ama o tabancayla bizim fazla e, damage'imizi götürdüğü için motor üzerinde öldürmek biraz e, zor olacak. Bilmiyorum. Hızlı ve düz bir açıdan tam vuramadım açıkçası. Ama şu anda yumrukla kaldığı için onu öldürmem daha kolay olacak. Bu arada diğer iki adama e, bulaşmadım. Onların üzerinde ne var tam bilmiyorum şu anda. E, bu şekilde bakalım bir deneyelim. Bu arada zor bir görevmiş. E, bana biraz böyle kolay gelmiş. Yani P U B G'deki gibi tek vuruşta e, öldürürüm gibi düşünmüştüm. Ama maalesef o şekilde olmuyor. Bu arada şuraya da şu yemekleri alacağım. Aynı zamanda e, canımı da biraz fullleyeyim. Ne olacağı hiç belli olmaz. Riskli bir e, olay deniyoruz şu anda. Şu açıdan vurursam herhalde hallederim. Evet, biz hızlı bir vurdum ama yine çok gitmedi. Bu arada iki iki vuruyor. Şu anda e, herhangi bir risk teşkil etmiyor ama koştuğu için e, çok yakalayamıyorum işin aslı. Bu arada motoru kontrol etmek de efsane zor ya. Vurabildim mi? Vuramadım. Hala altmış üç. Şöyle yapayım. Şuradan biraz e, şey kazanmış olayım da. Bu arada benzin olayı da bunda gerçekten e, bayağı da yaktık. Yani normalde ben restop'a giderken bu kadar yakmıyorum. Vurdum ama canı gitmedi, fark et. Arkadaşlar hareket halinde yapmanız, bunu Raider hareket ederken yapmanız çok zor olduğu için e, haritadan gir çık yap, yaparak yapabilirsiniz. Daha yeni tekrar motorla vurdum. yirmi yediye yakın bir canı gitti. E, bayağı azaldı. Şu anda e, tekrar şuradan hızlı bir dalış yapıp e, isabet ettirmeye çalışacağım. Evet, bir yirmi üç daha götürdük. Şu anda on iki canı kaldı. Motorun da benzinini çok oyalamamak adına bu koşturmada, çünkü motoru döndürmeniz çok kolay olmuyor. O yüzden gir çık yaparak halledebilirsiniz. Muhtemelen bu da son vuruşumuz olacak. İki canı kaldı son Raider'ın. Bunu yapınca bir Raider'ı daha öldürmem gerekiyor. Çok uzatmamak adına orada belki kesebilirim. Evet, şu anda öldürdük. Bu arada motor acayip oldu ya. Ön kaldırdı. Efsane bir e, görüntü oldu. Bana vura vura bu arada kıyafetimi parçaladı. Şu ayakkabıyı alayım. Şu kask, kask benimki daha iyiymiş. Şu anda e, diğer Raider'a bulaşacağım ama öncelikle bir e, şuradan elinde neler var onu görmek istiyorum. Çünkü tabancalıysa ona bulaşmayayım diğerine. Ha, bunda kürek varmış. Şu diğerindeki duruma bakayım. Bunda da kürek var. Bir de sonda olacaktı aslında, ona da alsam ama şuradakinin görme ihtimali var.
Bakalım bir deneyelim. Şuradan gözükmeden gidersem. Ya tekte öldürmek istiyorum aslında ama şu karşıdaki var bak. Ee, aslında en mantıklı o olacak. Siz de benim gibi yapabilirsiniz. Sizde silahları farklı olabilir. O yüzden e, önce şöyle bir keşif yapmanızda fayda var. Bu arada bunu yapamazsam eğer bu e, Raider'a bulaşırken diğeri de gelme ihtimali olduğu için tekte öldüremezsem biraz burası karışır gibi. E, şu şekilde yaparım. Önce birini silahla öldürür artık. E, diğerine geçerim. Çünkü şu anda zaten görevim yüz oldu. Aynen yüz olmuş durumda. Bakalım, umarım tek seferde e, yaparız diye düşünüyorum. Şöyle bayağı bir hızlanmam gerekiyor. Tam karşımda şu anda. Kaçırırsam işte orada bir e, durum karışıyor. Umarım o da olmaz. Şöyle biraz daha geriye gidelim. Bu arada motorun önü efsane kalkıyor ya o şekilde yapınca. kırk yedi vurdu, evet bayağı iyi ama şu anda ortalığı bayağı bir karıştırdık. Kaçmam gerekiyor. Çıkacağım. Tekrar orada durağan vaziyette oldukları için tekrar geleceğim. Arkadaşlar daha yeni e, tekrar biraz canını indireyim. Sonrasında sizlerle birlikte son vuruşu yapalım istedim ama e, öyle bir vurdum ki elli üç canı gitti. E, görev de şu anda tamamlandı arkadaşlar. Size göstereyim hangi e, Raider'lara dalmanız gerektiğini. Bir şuradaki evin oradakine, e, şurada tam cesedi bulunuyor. Oraya gitmeniz biraz sizin açınızdan kolay olabilir. Diğer Raider'lara bulaşmamış olursunuz. En sona da şuradakini bırakın. Bunu iki seferde yapabilirsiniz. Aynı dediğim gibi gir çık şeklinde. Şu anda tam bu şekilde direkt gidersem e, o eski ölenin yerine gelmiş oluyorum. Haritada şu anda sağ tarafta çarpı olarak gözüküyor zaten. E, Bunu iki vuruşta halledebiliyorsunuz. Bu daha kolay oluyor. Şu evin oradakine de bir deneyim en azından e, tekrar bir görmüş olun. Ondan sonra burayı normal bir şekilde temizleyelim. Bu arada bugün yer altından bayağı bir e, bu boş deney tüplerinden, test tüplerinden aldım. Evet, buna da çarptık. Bir yirmi beş canı gitti. Artık iniyorum ya. Abi inemiyorum. Niye inemiyorum? Motoru uygun bir yere koymam lazım. Bu arada birine daha e, yaklaştık. Şurada şöyle yapıp şimdi onlar düşünsün. Evet, şöyle bakalım. E, M R'ye verdi bu arada. M R'yi e, Çak istiyordu. Sanırım Çak'ı da bitirmek üzereyim. Onun da görevlerini e, bugün gelmezdi artık, yarın atmaya çalışırım. Yarın akşam veya e, gündüz saatlerinde atmaya çalışırım arkadaşlar. Onun da yeni görevleri var. Bu arada Instagram mutlaka takip edin. Neler istediğini oradan anlık görebiliyorsunuz. E, o da işinizi bayağı bir kolaylaştıracağını düşünüyorum. Şurada da bir tane vardı. Bununla da normal e, bir V S yapalım.
Şuraları da mutlaka açın. Burada da e, bu M R Y deney tüpü gibi şeyleri bulma ihtimaliniz var. Aynen dediğim gibi de oldu. E, M R Y buldum. Normalde M R Y sektör kısmında e, şu kitin yerine kullanılıyor arkadaşlar. Sektör kısmında kit yok. Onun yerine M R Y var. E, bu da ne demek oluyor? Sektör kısmında artık neden dolayı bilmiyorum ama bu radyasyondan dolayı bunu tüketiyorlar. Bu da bir nevi vejetaryenler için bir yemek gibi bir şey. E, kit yerine sektör kısmında bunu koymuşlar. E, burada herhangi bir işe yaramıyor. Sadece görev itemi olarak kullanabilirsiniz. Şurayı da açayım. Ondan sonra e, bölgemize dönelim artık. E, çünkü bu premium'da neler verdiğine bakalım. Bu arada ikinci test tüpümü de buldum arkadaşlar. Bugünkü üçüncü oldu pardon. Arkadaşlar farklı ilginç bir görevi sizlere anlatmış oldum ama son vuruşlarda kırk beş elli yedi vurabiliyor musunuz? Yani ilk başta demiştim ya on mu vuruyor acaba diye, e, ona aldanmayın. Aslında çok da zor bir görev değilmiş. Biraz alışmak gerekiyormuş. Bu aynı şeydeki gibi oyuna başladığınızda Bunker Alpha zor gelir. Sonrasında iki güne bir artık böyle çerez gibi gelmeye başlar ya. Aynı o şekilde. Neyse çok da fazla size vakit kaybettirmeden, e, bu premium ödüllerine bir bakalım istiyorum. Arkadaşlar bu arada Premium'da güzel ödüller vardı. Şu motoru e, sevmiştim bir. En azından tatlı duruyordu. Bu arada ilk, ilk ödülde direkt zaten tactical backpack veriyor ve iki yüz tane de coins veriyordu. Harpon vardı. Yani anlat anlat bitmez. Bayağı bir e, şey var aslında. Şuradan Scar'ı merak etmiştim. Mesela Scar'ı şu anda hak etmişim bile. iki yüz caps'im var. Aynı zamanda şu bende yoktu. E, radyasyonla alakalı bir e, hap sanırım. Balık yemi var. beş tane burley. Bunu da e, daha önce çıkartmamıştım. E, şu köpeği merak ediyorum. Bu e, elit bir puppy, yani biraz daha farklı bir cins olacak. Bu benim için önemli. Çünkü sizlere de bir köpek videosu gelecekti yakında. Onu da kazanıp o şekilde çekerim diye düşünüyorum. Aynı zamanda farklı profesyonel de bir olta var. Bu yeni balığı bununla tutarız diye düşündüm. Ekstradan şöyle bakıyorum. Güzel bir arkadaşlar bu e, harbiden farklı bir zırhmış. Bayağı da bir armor veriyor. E, bunu da artık birlikte videolarda kullanırız arkadaşlar. Onun dışında şöyle bakıyorum. Şuradan şu seti de almak istiyorum. Umarım görevleri yaparız. Bir tane daha elit puppy var. Bu Corgi, e, farklı bir cins. Aynı zamanda bir tane de burada farklı bir kıyafetimiz var. Bunu da alırız. Şu motor efsaneymiş yalnız. Bunu bilmiyorum. Görevlerin hepsini tamamlayabileceğim mi ama e, bu motor için mutlaka tamamlamaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle yirmi ikisini alalım bakalım. Bayağı bir şey geldi ya.
Bilmiyorum, bazı arkadaşlar sezon altının ödüllerini çok da beğenmemişler ama e, bence şu radyasyon seti premium olmayanlar için bile güzel bir ödüldü. En azından farklı bir e, kıyafet seti elde etmiş oldunuz. Bunu hemen kullanmayın diye tavsiye ederim. Belki oyunun akışı değişir, ilerleyen zamanlarda farklı bölgelerde kullanabilirsiniz. Aynı zamanda Bunker Bravo'da da e, bu kıyafet bayağı bir işinize yarayacak. Şimdi öncelikle size e, şu şeyi göstermek istiyorum. Motor skinine bir bakalım neler istiyormuş. Eğer yapabilirsek bu videoda yaparız. Yapamazsak e, sonraki videolarda malzemelerini toplarız. En azından siz de görmüş olursunuz. Bu arada direkt mi geldi o? Sanırım direkt e, şuraya geldi. Tabii ben e, premium'a alışkın olmayınca ödülü şu yukarılarda arıyordum. Şuraya direkt gelecek zannediyordum ama aşağılarda gelmiş arkadaşlar. Bunun içinde beyaz boya istiyor. Beyaz boyam biraz vardı. Sarı ve kırmızı sorun değil. E, otuz tane sarı istiyor. Kırmızı zaten en bol bulduğum boyalardan biri. E, şu beyaza bakalım kaç tane varmış ama beyaz bayağı az çıkıyordu. E, muhtemelen yakın zamanda tamamlayamayabilirim ama e, sizler için bir tane varmış. Bu arada kırmızı ve sarı e, tamamlanır. Onlar kolay. Bu motorda tamamlar arkadaşlar. Başka bir videoda birlikte açarız. Şuradan bakalım inbox e, kutumda neler olmuş başka. Bu arada iki yüz coins de gelmiş arkadaşlar. E, Ratings da gelmiş şuraya. E, Engineer part var. Bayağı bir steel plate gelmiş bu arada. Steel plate'ler nereden geldi bilmiyorum ama muhtemelen bu premium ödül, ödüllerdendir. Bir tane full glow'umuz var. Ee, onun dışında iki yüz caps, on üç bomba olmuş. Efsane. E, gaz silindir çıkmış. Bunu da yanıcı maddeler bunker'dan çıkıyordu normalde. Bir tane tactical backpack gelmiş. Bu arada harponu ikilemişiz. Bunu da bir videoda kullanalım. Merak eden arkadaşlar vardı. Diğer ödülleri de hızlı bir şekilde açmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Instagram ve Discord'dan bizleri takip etmeyi unutmayın. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olun mutlaka. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.